Tarihi yeniden yazma vakti geldi. Yıllarca bize turnikelerin düzen, güvenlik ve disiplin getirdiği söylendi. Okullarda, meydanlarda, saray kapılarında ve metrolarda turnikeler sessizce yerini aldı. Ama hiçbirimiz bir şeyi sormadık. Turnikeler neden bu kadar yaygınlaştı? Kim bu sistemin arkasındaki asıl güçtü? Ve en önemlisi, bizden neyi sakladılar? Bu belgesel, bugüne dek gözlerden kaçırılmış, üstü örtülmüş, susturulmuş gerçekleri gün yüzüne çıkarıyor. İkinci Viyana kuşatmasında Osmanlı ordusunu felce uğratan turnikelerden, Çernobil'de patlamanın asıl nedeni olarak kayda geçen ancak üzeri kapatılan gizli ses kayıtlarına kadar. Turnike artık sadece bir geçiş aracı değil. O, küresel bir kontrol ve tahakküm sisteminin sessiz ama çelikten parmaklıklı yüzüdür. Nihat Hatipoğlu'ndan Putin'e, Valeri Legasov'dan Kral Harlaus'a, 15 Temmuz'dan 51. bölgeye kadar uzanan bir turnike zinciri. Hepsi bu ağın birer halkasıydı. Şimdi gerçeklerle yüzleşme vakti. Bu belgeselde duyacaklarınız size sadece turnikeleri değil, tarihi, siyaseti ve hakikati yeniden sorgulatacak. Hazır olun. Çünkü şimdi başlıyor. Turnike Lobisi. Gerçekler, gölgeler ve gizlenen tarih. Bu dünyada
komplolar vardır.
Toplumsal yapılar yalnızca fiziksel değil, dilsel düzeyde de inşa edilir. Bu gerçekliği göz ardı edemeyiz. Turnike kelimesi sıradan bir teknik terimmiş gibi görünse de, detaylı bir filolojik analiz bize bu kelimenin seçiminin tesadüf olmadığını fısıldıyor. 2021 yılında yürüttüğümüz Mekanik Sözcüklerin Psikofilolojik Etkisi başlıklı çalışmada dil bilimciler, toplum bilimciler ve semiotik uzmanlarla birlikte 700'ü aşkın teknik terimi inceledik. Ve turnike kelimesi anlamı en fazla katmanlı olan terimlerden biri olarak öne çıktı. İngilizce'de turnkey kelimesi, kelime kökeni itibarıyla anahtarı çeviren kişi, yani hapishane gardiyanı anlamına gelir. Turnike kelimesini bireyin geçiş hakkını kontrol eden mekanik bir gardiyan olarak düşünebiliriz. Yani burada sadece bir araç değil, sembolik bir otorite söz konusudur. Bu otorite görünmezdir ama geçişin efendisidir. Sistem sizi geçiş noktalarında küçük bir gardiyanla tanıştırır. Turnike hareketi ilk yardımın temel müdahalelerinden biridir. Bu hareketin ismi Fransızca kökenlidir. Fransızca'da kullanılan turniket kelimesi hem bir turnike sistemini hem de tıbbi müdahalelerde kan akışını durdurmak için kullanılan bu boğucu sıkıştırıcıyı tanımlar.
Buradaki çağrışım ise çok daha doğrudan. Turnike bir geçiş noktası değil, bir kesilme noktasıdır. İlerleyişiniz durdurulur, sınırlanır ve ancak sistemin uygun gördüğü şekilde tekrar devam ettirilebilir. Dahası, bu kelimenin içinde gizlenen fonetik parçalara dikkat edin. Turn, dönmek. Kısır döngüye hapsolmuş bireyin hareketini temsil eder. Niker, Fransızca argoda mahvetmek, bozmak, aşağılamak anlamına gelir. Fonetik olarak bu yapı turniket kelimesinde sessizce taşınır. Bu parçaların bilinçli bir şekilde birleştirilmiş olduğu hipotezi çok sayıda dil bilimci tarafından da destekleniyor. Eski sözcük komisyonları ve kamu geçiş sistemleri üzerine yapılan arşiv araştırmalarında 1950'lerde Avrupa'daki ulaşım teknolojisi geliştiricilerinin dilbilim uzmanlarıyla işbirliği yaptığı belgelenmiştir. Sözcük seçimi yalnızca kolay telaffuz için değil, toplumsal bilinçaltında belirli duyguları uyandırmak amacıyla yapılmıştır.